Daim elimden tutan, bana nimetler sunan, ey tenimde hay olan, ben sensiz hiç olamam. Ey tenimde hay olan, ben sensiz hiç olamam. Bilmediğim bildiren, kalbime nur indiren, sevip daim sevilen, ben sensiz hiç olamam. Sevip daim sevilen, ben sensiz hiç olamam. Narı nura çeviren, sıkıntımı bitiren, kulağımdan işiten, ben sensiz hiç olamam. Kulağımdan işiten, ben sensiz hiç olamam. Bana güç kuvvet veren, benle oturup gezen, gözümden bakıp gören, ben sensiz hiç olamam. Gözümden bakıp gören, ben sensiz hiç olamam. Gönlümden hep isteyen, dilimden hem söyleyen, beni muhtaç etmeyen, ben sensiz hiç olamam. Beni muhtaç etmeyen, ben sensiz hiç olamam.
Rızık verip besleyen, hakikatı söyleyen, hem ayan hem gizlenen, ben sensiz hiç olamam. Hem ayan hem gizlenen, ben sensiz hiç olamam. Mutlak senin dediğin, nurdur bana verdiğin. Ezel ebed sevdiğim, ben sensiz hiç olamam. Ezel ebed sevdiğim, ben sensiz hiç olamam. Ruhundan ruh üfleyen, erdinçi hoş eyleyen. Ruhundan ruh üfleyen, erdinçi hoş eyleyen. Canı teni birleyen, ben sensiz hiç olamam. Canı teni birleyen, ben sensiz hiç olamam.